Ve diyorduk ki sonra, ne mutlu bize ki dilimiz Türkçe diye yazdık. Hani ne mutlu Türk'üm diyene deyince o iş karışıyor. Ne demek? Yani dilimiz Türkçe. Ne mutlu dilimiz Türkçe. Tabii. Niye söylüyorum? Matematiksel yapı Türkçe'de. Vallahi şimdi burada yani ya sahiden matematik okuyanlarınız vardır. Matematikte işte doktora master yapanlarınız vardır. Matematik öğretmenliği için hazırlananlar vardır. Veya en azından başka dallardan matematiğe meraklı ve yatkın olanlarınız vardır. Demek ki ne mutlu bize ki matematik dilimiz Türkçe, tamam o. O eskisi. O eskisi ya, şimdi ikinci teorem geliyor. Ne mutlu bize ki dalımız veya merakımız matematik. Oh. Türkçe artı matematik zaten tamam. Yıktı ortalığı. Yani Türkiye biter bitmez. Biter de o zaman başka bir yerde bu kafanız yerinde durduğu müddetçe başka yerlerde de insanlığa büyük katkılar sağlayacak bir şekilde. Ama aranızda dayanışma her zaman olsun. Evet. Şimdilik eyvallah.